Tekrar iyi akşamlar diliyorum herkese. Biz de son grup olarak Yeliz Hocam ve Zeynep Hocam'la beraber Werbach D6 modelinden sizlere bahsedeceğiz bu akşam. Öncelikle bizim bu oyun tasarımı sistemimizin kurucusu Profesör Doktor Kevin Werbach ve bu D6 dediğimiz, yani D6 tasarım modelini aslında oyun tasarım tekniklerinin gerçek hayattaki kazanımlar için uygulanmasını planlayarak yola çıkmış ve aslında iş dünyası için hazırlanmış olan bir model. Ama biz bunu çok rahatlıkla eğitsel hayatta oyun tasarımına adapte edebiliyoruz. Bunun için oldukça uyumlu bir program. Biz tabii grup olarak bu görevi ilk aldığımızda bu 6D'nin nereden geldiğini çok merak ettik. Ve orijinal halini bulduk. Yani bu 6D'nin nereden geldiğini bulduk. Ve işte define, delineate, describe, devise, don't ve deplay'den geldiğini gördük. Şimdi hep beraber bunları tek tek ne anlama geldiğini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. İlk aşamamız kazanım hedefleri. Kazanım hedeflerinde bizim bir oyun tasarımı ya da bir iş tasarımı, iş programı, iş planı yapmamız için önce bir derdimizin olması lazım. Yani bir davamızın olması lazım. Ne iş için bunu yapacağız? Bunu yapmamızın nedeni ne ve ne planlayacağımızı belirlememiz lazım. Eğer eğitsel bir amaçtan bahsediyorsak, yani şu anda eğitsel bir şey için konuşuyorsak neler olabilir? Mesela öğrenicilerin motivasyonlarını arttırmak olabilir. Derse karşı olumlu tutum kazandırmak olabilir. Ya da alt öğrenen grupları için davranış geliştirme, yani kazanım edindirmeye çalışma şeklinde olabilir. Bu şekilde hedeflerimizi belirleyebiliyoruz. İkinci aşamamız davranış değişiklikleri. Yani biz bir üst aşamada belirlenmiş olan hedefler için ne yapmamız lazım? Hangi davranışları gerçekleştirmemiz lazım? Biz bu aşamada bunları tespit ediyoruz. Mesela az önce ne demiştik? Motivasyonu oyunlaştırma kullanarak yapmak istiyorsak, hedefimiz bu yöndeyse bu aşamada da şuna karar vermemiz lazım. Oyuncunun hangi davranışı gerçekleştirmesi gerektiğini karar vermemiz ve bunu belirlememiz gerekiyor. Bu hedef davranışları belirlerken de çok eksiksiz olmamız lazım ve çok net olmamız lazım. Biz ne kadar hedef davranışlarımızı eksiksiz ve net olarak belirlersek oyunlaştırma tasarımımız da o denli başarılı olacaktır. Bundan kastımız ne? Ya bu davranışlar hangi şartlar altında gerçekleşecek? Nasıl bir doğal akış içerisinde gerçekleşecek? Bunları belirlememiz çok önemli. Aynı zamanda bu hedef davranışları belirlediğimiz zaman bu davranışları ölçecek ölçüm araçlarını da bizim belirlememiz çok önemli. Bundan kastımız ne? Hangi şartlar gerçekleştiğinde biz oyunlaştırmanın faydalı olduğunu anlayacağız bir tasarımcı olarak. Bunları belirlediğimiz aşamada ikinci aşama, yani davranış değişiklikleri aşaması. Üçüncü aşamamız oyuncuları tanımak. Zaten 7. grup bize bu oyuncuları, 4 ana oyuncu grubunu uzun uzun anlattı. O yüzden ben onlara tekrar detaylı girmeyeceğim ama oyuncu türlerini tespit etmemiz bu aşamada çok önemli. Ona ek olarak söyleyeceğim şey şu, Bizim oyuncuların yaşlarını, cinsiyetlerini, demografik özelliklerini, nasıl bir gruptan geldiklerini bilmemiz de yine bu oyunlaştırma tasarımını gerçekleştirmemize çok önemli bir hale geliyor. Neden? Çünkü hedef kitlenin beğenisini ve ilgisini buradan anlayacağımız için bu da bizim oyunlaştırma tasarımımızın başarısını otomatikman etkileyecektir. Nereden anlayabiliriz? Ne gibi sorular sorabiliriz? Günlük yaşamları nasıldır bu oyuncuların? Biz bir ürün ortaya çıkartıyorsak bu ürünü hangi şartlarda kullanacaklar, hangi dili konuşuyorlar şeklinde sorular sorarak aslında burada oyuncularımızı çok net şekilde tanıyabiliyoruz. Dördüncü aşamamız davranış döngüleri. Davranış döngülerinde biz oyuncuların ilk aşamada belirlediğimiz hedefleri ve davranışları tek seferlik değil sürekli yapabilmelerini hedefliyoruz. Yani sürekliliği burada önemsiyoruz. Bunun için de iki döngüden bahsedebiliriz. Bunlardan bir tanesi bağlılık döngüsü, ilk görselde görülen, diğeri de ilerleme basamakları. Bağlılık döngüsü gördüğünüz gibi motivasyon, hareket ve geri bildirimden oluşuyor. Bunlar bize şunu gösteriyor. Oyuncu ne yaptığında biz bir sistem kurduk. O sistemde ne olacak? Oyuncu neyle karşılaşacak? Biz bunu görmüş oluyoruz. Diğer tarafta ise biraz daha ilerleme basamağını, yani biraz daha büyük resmi görüyoruz. Ne yapıyor? Bir mücadeleye başlıyor. Sonra o mücadelede bir dinlenme molası veriyor. Sonra tekrar mücadeleye başlıyor. Sonra tekrar dinleniyor şeklinde levelleri atladığı bir süreç oluyor. Tabii sadece bununla kalmıyoruz davranış döngülerinde. Oyunlaştırmanın genel akışı nasıl olacak? Görevler kolaydan zora doğru, basitten karmaşığa doğru gidecek. Oyun ne zaman başlayıp ne zaman bitecek? Tetikleyici bir mekanik olup olmayacak mı? İşte saat gibi, zil gibi, zarf gibi. Bunların hepsini biz davranış döngüleri aşamasında belirliyoruz. Sonra 5. aşamamıza geçiyoruz. 5. aşamamıza tabii ki eğlencenin olması çok önemli. Çünkü oyunculuk, oyunlaştırma sistemini gönüllü olarak kullanacak. Biz bunun gönüllü bir sistem olduğunu bildiğimiz için mutlaka eğlence unsurlarını sisteme ilave etmeliyiz. Burada Lazzaro bize 4 farklı eğlence türünden bahseder. Kolay eğlence, zor eğlence, insan eğlencesi ve ciddi eğlence şeklinde. Biz bu eğlencelerden nereye ne kadar koyacağız ya da hangilerini kullanacağımıza karar vermemiz için 3. aşamayı çok net yapmış olmamız lazım. Yani oyuncu türlerini net belirlemiş ve oyuncu türleriyle eşleşen eğlence türlerini doğru yerde, doğru zamanda oyunlaştırma sistemimize entegre etmiş olmalıyız. Ve son aşamaya geldiğimizde lansman dediğimiz diğer ismiyle uygun araçları belirleme sistemi. Burada da biz hedefimizi belirledik, oyuncu türlerimizi de belirledik. Artık buna uygun oyun dinamik ve mekaniklerimizi belirliyoruz. Ve bunları oyunlaştırmaya dahil ediyoruz. İşte rozetler gibi ya da üst levellere atlama gibi ya da ödüllendirme sistemi gibi. Yani ne yapıyoruz? Biz aslında kendi sistemimizin hikayesini kuruyoruz. Hikayemizin ne olduğundan bahsediyoruz. 6. aşama da bu aşama. Tabii bu aşamaya kadar biz hep eğitim üzerinden konuştuk. Peki iş hayatına entegrasyonu nasıl olurdu? Yani aynı örneklemeleri biz iş hayatı entegrasyonuna verseydik nasıl olurdu?
İlk aşamada örnek için satıştan bahsedelim, satış üzerinden konuşalım. Satış hedeflerinin netleştirilmesi bizim birinci basamağımız olurdu. Davranış değişikliklerinin belirlenmesi bizim ikinci basamağımız olurdu. Satış personelini tanımak bizim üçüncü basamağımız olurdu. Satış performansının geliştirilmesine yönelik bir kurgu, bir hikaye oluşturma ve bunu planlama dördüncü aşamamız olurdu. Artık bu hikayeyi eğlenceye dönüştürmek bizim beşinci aşamamız olurdu. Son olarak da bu 5 sistemi hangi araç ve platformlarla oyuncuya sunacağız? Bu da bizim altıncı basamağımız olurdu. Bunu bir piramit olarak gördüğümüzde, piramit olarak düşündüğümüzde birinci aşama aslında oyunlaştırma tasarımını gösterir. Ama oyuncunun gördüğü kısım sadece altıncı kısımdır. Yani araçlar ve platformlar kısmıdır. Böyle bir döngüye de sahiptir. Sizin hayatınızı da oyunlaştırabilmeniz ümidiyle diyorum. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.